Anakronizm önemli bir kavram, bir tarih kavramı. Olayları yaşandığı günün değer yargılarına göre değerlendirmek demek. Son derece önemli bir kavram. Cumhuriyeti algılayabilmemiz için son derece gerekli. Rauf Orbay bir gün Atatürk'e Cumhuriyeti kuracak mısın? Öyle bir duyum aldım demiş. Atatürk de demiş ki var, var niyetim. Kurdurmam demiş Rauf Orbay. Benim dedem padişahın ekmeğini yedi, babam padişahın ekmeğini yedi, ben de padişahın ekmeğini yiyorum. Atatürk gülümsemiş. Deden padişahı besledi, baban padişahı besledi, sen de benimle padişahı beslemenin kavgasını yapıyorsun. Anakronizm budur işte. Bu öykücük bile bir tek kişinin bir ülkenin kaderini değiştirebileceğinin kanıtı sevgili dostlar. Bir tek kişinin, Cumhuriyet'in ne olduğunu algılayabilen kişinin. Çünkü Rauf Orbay o günün aydını, sıradan bir insan değil. Atatürk, Cumhuriyet, Cumhuriyet, Atatürk demek. Atatürk bir devrimci. Padişaha kulluğun düzenini bireyin özgürlüğüne çevirdi. Atatürk bir kadın dostu. Demir parmaklıkların ardındaki kadını aldı, toplum yaşamına soktu. Oy verme hakkı ne ki? Doktor hanım, mühendis hanım, öğretmen hanım sözlerinin yanında. Atatürk özgürlükçü. Ellerini karşısında ovuşturanın değil, bireyliği, özgürlüğü anlayarak kendisine baş kaldıranların yanında oldu. Bunun onlarca örneği var. Atatürk kurucu. Parça parça topraklardan anka kuşu gibi küllerinden doğan bir ülke kurdu. Bitmiş bir ülkeyi yeniden fidana çevirdi. Atatürk bilim evladı. Benim söylediklerim bilimle çakışırsa bilime inanın sözüne onunla ilgili onlarca kitap okudum, hiç rastlamadım. Ama böyle bir sözde olsa olsa atama yakışır. Atatürk gençlerin dostu. Hangi lider 3 ciltte anlattığı Kurtuluş Savaşı'nın sonunda son sayfayı gençlere hitabeye ayırır? Atatürk asker ruhuyla sanatın dostu. Kendisinden sonra eblek beyinler sanatın içine tüküreyim derken o sanatın uygar beyinler için ne büyük bir itici güç taşıdığının farkında. Atatürk söylene gelmiş bütün siyasi düşüncelerin üstünde düşünebilme gücü demek. Belki söyleneceklerinde. Atatürk ileriyi görmek demek. Atatürk hamasetsiz çalışmaya dayalı memleketini sevmek demek. Atatürk Anadolu'nun istisnasız her evladını sevgiyle, barış ile kucaklamak, birlikte geleceğe uzanmak demek. Atatürk insan demek. Atatürk insanlık demek. Atatürk yoksul insanla dertleşirken onun derdini yüreğinin derinliklerinde hissetmek demek. Fotoğraflarına bakın görürsünüz.
Atatürk de Cumhuriyet de uygarlık demek. Geçmişin köhnesi değil, geleceğin umudu demek. Cumhuriyet armağanına bin teşekkürle aydın gönüllerin, Cumhuriyet dostlarının bayramı kutlu olsun. Karanlık hep kaybetti, aydınlık hep kazanır. Kaygılanmayın.